Ben Emrah Molla Hasan, Hakim Projesi üzerinden burada mobilyacılık eğitimi görüyorum. Bu projeden dolayı Hatay Büyükşehir Belediyesi Başkanımıza Mehmet Öntürk'e çok teşekkür ediyorum.
Ben Merve Türkmenoğlu, Hakim Projesi dahilinde mobilya kursuna başladım. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Öntürk'e teşekkür ederim.
Ben Halil Erdem. Hakim projesinden gelen kursiyerlere eğitim veriyorum. Bu katkıları sağlayan Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Öntürk'e teşekkür ediyorum.